Merhaba sevgili akrepler, sevgili akrepler, burada mısınız diyoruz. Ne diyeyim ben size ya? Siz her şeyin doğru olmasından yanasınız. Doğru kişiler, doğru zamanda, doğru yerde hedefinize gitmek için elinizden geleni yaptınız. Ama dolunayda neyi araştırdınız? Dolunayda neydi o fırtınanız? Ne yaptınız kendinize? Biraz hırpalandınız, biraz gergin oldunuz, biraz huzursuz yaşadınız. Şimdi Şubat'ın, bakın onunda başlıyorsunuz yeni ayda, yirmi dördü, yirmi yedisi Şubat'ın sonuna kadar şansınız açık. İyi değerlendirin lütfen. İş hayatınız açılıyor. Verimli bir sürece girdiniz. Çünkü Jüpiter sizi destekliyor. Venüs'ün desteklemesi var. Merkür'ün geçmişle ilgili soru işaretleriniz varsa bunlarla önünüze çıkarabilir. Aman sakin olun, dikkatli olun diyorum. Yani Ayetel Kürsü'yü bol bol okuyun. Duhan suresini bol bol okuyun. Yani ayın sonuna kadar çok daha iyi yerlere geleceksiniz. Sadece biraz tıkanmış olan sıkıntılarınız var. Bunları atlatmak için biraz mücadele vereceksiniz. Acımasız insanlardan kaçının. İstemediğiniz ot burnunuzun dibinde bitiyor. Bu yüzden isteklerinize çok güzel odaklanın. Aman dikkatli olun. Biraz daha sakin ve bekleyin. Görüşmek üzere.